Recai dayı, bu gelen e, dedelerimizin, ebelerimizin hiç kendinden yerlerinden haberin var mı?
Halil Ağa'na şükürünü çek.
Var ya.
Bir anlat da dinleyelim seni.
Kırım'dan geldiler, Kırım'dan. Ebem dört yaşındaymış.
Şey mi? Babaannem.
Ebem, ebem. Babanın anası.
Ha ha, Fatma ebem.
He.
Dört yaşında gelmiş.
Dört yaşında gelmiş.
Yetim mi gelmiş annesi babası?
Anası babası yok, babası yokmuş. Anası da yokmuş. Dört tane kızıymışlar. Üç tane kızıymış, üç tane.
Ha.
İstanbul'da gelince gemi yanaşmış. Ondan sonra denize düşmüş. Gitmiş denize, dalgıçlar almış çıkmışlar. Ondan sonra.
Ha, kafan aç.
Kafamı ne açacak oğlum?
Şey, denizden dalışlar mı kurtarmış?
Dalgıçlar kurtarmışlar. Baş aşağı getirmişler.
Ha.
Lakır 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 su akmış.
Ha. O başlarında kim varmış?
Ondan sonra
Dört tane o kızı
Geldiğinde
eniştesi getirmiş.
eniştesi mi getirmiş?
Eniştesi.
Ha.
Eniştesi Deli Dina diyormuşlar. İnce suluymuş.
İnce sulu.
İnce sulu.
Ha.
Ondan sonra eniştesi bunları gelin etmiş işte. Burada buna Resul Hoca'nın dedesiyle iyi konuşuyormuş. Yarış atı varmış adamın.
Mehmet Ali Hoca.
Mehmet Ali Hoca'yla.
Ha.
Ulan demiş, benim yanımda bir şey var ya, fakir adam var, evlendireceğim demiş. Ulan benim baldız var, vereyim demiş.
Evet.
Ondan sonra dedem de gelmiş, bunun yanında çalışıyormuş. Mehmet Ali Hoca'nın yanında.
Melike bırakma koluma Melike.
Mehmet Ali Hoca dedeme herhalde bir çalma bekmeze şey vermiş, Merzifon'a vermiş. Öyle bir şey var. Babam söylediydi.
O şey canım, küçükken onu satmış Çorum köylüğüne bir, bir çölmek pekmeze.
Küçükken. He.
O şey canım, kardeşi takmış.
Yusuf Hoca.
Yok yok.
Ya?
Ee, şey ya, Kutulala'nın babasının adı neydi ya? Meyrem şey, Mamedi Dayı'nın anasının babası.
He.
Neydi onun adı ya? Dilimin ucunda getiremiyorum.
Neyse sonra aklına gelir.
He. O, o satmış.
Oradan sonra ne olmuş?
Adamın üç tane oğlu varmış.
Merzifon'da.
Çorum köylüğünde.
Çorum köylüğünde.
Ondan sonra adam ölecek zaman demiş ki oğlum demiş, bu da sizin kardeşiniz demiş. Benim yörür maldan ne varsa hepsini verin demiş. Ondan oradan he, de, adam ölmüş.
Dedeme.
O malların e, maldan, davardan, ekinden ondan sonra vermişler buna. Her şeyini vermişler. O da buradan yüklemiş. Dayısının karısıymış Mehmet Ali e, Hoca'nın da hanımı. Dayısının hanımının yanına gelmiş. Malını, davarını, ekini hepsini oraya yıkmış. Burada çalışmaya.
Mehmet Ali Hoca'nın dayısının hanımı oluyor.
He, hoca, hoca anne diyormuşlar.
He.
O da ondan sonra oraya gelmiş. Buna çalışmış. Her şeyini oraya getirmiş, yıkmış.
Sonra işte ondan sonra evlendirmiş o da. Evlendirdikten sonra e, aşağıdan da ev almışmış. Adam İstanbul'a gitmiş. İstanbul'da beş sene durmuş. Geri gelmiş. Orası, orası Süleyman'ın evinin yeri var ya.
He, o aşağıda.
He. İstanbul Hüseyin diyediler onun adına, ben biliyorum. Ben demiş geçinemedim, geldim, benim tarlamı geri versin. Vermem demiş. Hocayı, muhtarı görmüş, biraz para vermiş bunlara. Ondan sonra ulan gelmiş, ver bunun yerini demişler. Sana arman yerine ev yeri vererek. Yok arman ledeş yeri yokmuş.
He.
Ev mev yokmuş. Bizim yerler arman yeriymiş.
Harman yeri o şey tepede.
He, onlar yer vermişler, ondan sonra çıkmış buraya dedi. Öyle dedi. Ebemi de İncesu'dan gelin getirmiş. Ebem, ebem üç bacıymış işte. Onun eniştesi evlendirmiş ebemi.
Hmm. Dedem sonra Çanakkale Savaşı'na gitmiş herhalde.
Çanakkale Savaşı'na gidiyor, orada yaralı gelmiş. Ondan sonra ulan bunu göbeğe düşmüş demişler. Bir karı getirmişler. Göbeğini baksın da iyi olur demişler. Tabanı verip şöyle kalkınca vay demiş, bağırsağını kopartmış.
Kadını.
Dedemin dedem bağırsağını kopartmış karı.
Dedem kendisi bağırsağını kopartmış. Kadın.
Zaten çok hasta gelmiş ya, çok yerde yaralı.
O zaman karnı açıktı o zaman yaradan dolayı değil mi?
He, yaralıymış her tarafı.
He.
Zayıf, kötü gelmiş. Hava değişimine salmışlar. otuz beş gün durmuş, ölmüş burada.
Burada.
Evet. Üç tane çocuk, dört tane çocuk kalmış.
Dedem Çanakkale'ye giderken babam herhalde çocukmuş. bin dokuz yüz on beşe denk geliyor tam Çanakkale Savaşı'nın.
He, ya küçük çocuk ya, hep çocuklar. Bunlar Yozgat'taymışlar esasen de.
Kim? Babam, dedem gel.
De, dedemin bu şeyin Sistimerem'in dedesi.
E, Yozgat'ta da Tatarlar var. Onlardan mı acaba?
Yok yok yok.
Ya?
Yozgat'ta depoda durmuşlar. Askeriye deposundaymışlar.
He.
Oradan şuradan yayan geliyormuşlar Çanakkale'ye aşağı. Gelip gidiyormuşlar on beş yirmi günde bir ayda. Sonra Acı, e, şey, Acı demiş ki, onun adı Acı'ymış.
Çan
Ula Yusuf Akay'den biz ondan sonra şeyde burada mı duracak, biz de gidek savaşta demiş. Dilek, dilekçe vermişler. Hadi bakalım bunlar sürmüşler Çanakkale'ye.
He. Kendi gönüllü olarak gitmişler.
He, buradan İstanbul'a varınca bizim Ahmet emmi rast gelmiş. Ulan Yusuf Akay hoş geldin demiş. Burada dönüşmüşmüşler sınır meselesinden.
Köyde.
He, ulan demiş bu dedem küsmüş. Ulan küslük müslük yok demiş. Senin kardeşin buldum demiş. Büyük abisi İstanbul'daymış.
Dedemin.
He. Sonra seni oraya götüreyim demiş. Almış bunu götürmüş. Ulan bunu kucaklamış, bir ağlamış, bir ağlamış. O gece orada kalmışlar. Tepeden tırnağa kadar buna elbise vermiş, çorap vermiş.
Ondan sonra ikinci günü gitmişler Çanakkale'ye.
Ha, kardeşini en son görmüş yani.
He, kardeşin büyük abisini görmüş orada.
Köyden başka kimler gitmiş Çanakkale'ye?
He?
Başka köyden
Çanakkale'ye çok adam gitti ya, gitmiş.
Var mı başka?
kim?
Tam trafanın yanından şu depiye kadar adam olmuş Çanakkale'ye gittiğinde. Hep çantalarına gitmişler, hiç geri gelen olmamış.
Bu gidenlerden e, hiç gelen olmamış.
Hiç geri gelen olmamış. Ha?
Bir sadece Yusuf dedem gelmiş herhalde.
He.
O da burada ölmüş.
O da burada ölmüş. Hırgatlık zamanıymış. Aa, bizim şu Hacı Efendi'nin samanlığın yanına gelmiş, davul gum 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 vurulmuş Çanakkale. Ondan sonra savaşı başladı. Eli değnek tutan gidecek demişler. Ondan sonra herkes yürümüşler. Trafanın yanından bir savuşturmuş millet. Herkes ağlamışlar. Tam şu depedeymiş bir başı.
Nereye? Buradan.
Ha, şu depede.
Buradan Yozgat'a gidiyorlar.
Yerköy'üne.
Ha, Yerköy'üne.
Yerköy'ünden trene binecekler.
Ha.
Hı.
Davulla zurnayla göndermişler ama onlardan hiç kimse dönmemiş. Sadece
Hiç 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 bir adam geri geldi.
Ay.
Nereye gidiyorsun lan? Herkes fazla.
Yusuf dedemden ee, bir şeyin başka neyin var mesela? Yusuf dedemin bir sadece İstanbul'da kardeşi var, değil mi?
Bir de burada var işte ya.
Burada kim oluyor kardeşi?
Kıtılalan'ın babası lan.
Hatırlalakum.
O da Mamedi'yi dayı bilmiyor mu lan?
Ha.
Ankara'da. Onun anası vardı ya la. Kıtılala'yı sen bilemiyor musun?
Yok bilmiyorum ben.
O vardı, onun babası vardı. Ya dilimin ucunda getiremiyorum. Onun adı da neydi? Hocaydı o da ya.
Ankara'nın neresinde oturuyor?
Yusuf Hoca mı?
Ha?
He? Yok yok.
Yusuf Hoca mı? Ahmet Hoca mı?
Kıtırlala.
Mehmet Hoca mı?
Nerede oturuyor Kıtırlala? Hala yaşıyor mu?
Yok la, öldü, çoktan öldü ya.
Öldü. Onun çocukları kim şu anda?
La şey var ya la, enişteni bilmiyor musun? Avni enişteni.
He, tamam.
Şiltak.
He, enişte.
Ha, onlar onun torunları işte.
Öyle mi? Babam şey Mehmet Emmi'ye emmi emmi diyordu.
He.
Mehmet Emmi'nin babaları mı oluyor?
He.
E, Sazlı Hoca ne diyorlar ya onu?
Ha, sarlı sarlı. Sarlı bir şey adı ya la. Adını getiremiyorum onun, sarlı.
Cemil mi?
Yok yok.
Cemil değil, Cemil şey.
Cemil değil, Cemil değil de. Bilimin
Onu biri Çanakkale'den sonra bir savaş daha olmuş. Köyden gidenlerden.
Kurtuluş Savaşı'na işte o zamanlar şu Abdullah Emin'e gitmişler. Köse Abdullah diyor ya.
He, Köse Abdullah.
Bunlar gitmiş.
Ahmet emmi?
Ahmet Emin Çanakkale Savaşı'na gitmiş.
Kaç yaşındasın Ece dayı sen? Doğumun kaç senin?
otuz sekiz.
bin dokuz yüz otuz sekiz.
Bu sene altmış dört yaşında.
altmış dört.